Selamlar arkadaşlar, hepiniz video içeriğime hoş geldiniz. Bu video içeriğinde sizlerle birlikte Payeer'den veya FaucetPay'den kendi Papara hesaplarınıza, kendi banka cüzdanlarınıza nasıl paranızı T L olarak çekebilirsiniz? Bugün onlardan bahsedeceğim. Video içeriğimize geçmeden önce Paranın Sesi kanalına abone olarak bize destek olursanız çok seviniriz. Bu yolda sizlerle birlikte yürümek gerçekten çok heyecan verici ve motive edici oluyor. Video içeriğini beğenmişseniz de şimdiden söyleyeyim, beğenirseniz bize destek olursanız çok seviniriz. Biliyorsunuz bizim bundan önceki videolarımızda Fast Changer adlı bir e, uygulamamız vardı. Şurada bundan bahsetmiştik. Payeer'den Paparaya Transfer adlı videoda bundan bahsetmiştik. Şimdi de FaucetPay'den Paparaya Transfer adlı bir video çekiyoruz. Yani şu anki video içeriğimizin başlığı o olacak. Ancak en güncel e, Fast Changer uygulamamız bu videonun alt kısmında olacak. Tabii ki diğer videoların içeriğindeki Fast Changer uygulamamızı da değiştiriyor olacağız. Sizler e, video içeriğindeki, videonun açıklama kısmındaki e, aplikasyonu indirerek kendi hesaplarınızı oluşturabilir ve buralardan çok basit bir şekilde biraz sonra anlatacağım nasıl para çekebilirsiniz, onları e, adım adım sizlere anlatacağım bir video içeriği olacak. Hızlı bir şekilde hemen uygulamamıza geçelim. Ben bilgisayar içeriğinde bir tane e, telefon uygulaması kullanıyorum. Yani sistem içerisinde aynı telefon gibi davranarak içerisine A P K vesaire yükleyebiliyorsunuz. Bunun adı da BlueStack, bakabilirsiniz, indirebilirsiniz. Bizim kendimize ait olan uygulamamızı şöyle orta taraftan açmış bulunmaktayım. Daha sonra sizler uygulamamızı açtığınız zaman giriş yap sekmesine tıklayarak girişinizi yapmanız gerekiyor. Giriş yap-, yapmak isterseniz buradan Gmail veya Outlook gibi çeşitli hesaplarınıza giriş yapabilirsiniz. Sistem içerisine giriş yaptığımız zaman bizleri böyle bir sayfa karşılıyor. Sistem içerisinde belli birkaç e, güncellemeler yaptık. Uygulamamıza geçecek olursak uygulamamızın içerisinde sizlere bir örnek vererek başlayacağım. Örneğin FaucetPay içerisinden sizler Papara hesabınıza para atmak istiyorsanız. Öncelikle yapmanız gereken şey FaucetPay, buradaki FaucetPay resmine tıkladıktan sonra bizim FaucetPay ismi kısmını kopyalayıp üzerine basıp sizin kendi FaucetPay içeriniz, içerisinden direkt transferle bizim hesaplarımıza bu parayı göndermeniz gerekiyor. Peki bu işlemi nasıl yapacağız? Hızlı bir şekilde FaucetPay'e geçelim. Bu işlemi FaucetPay içerisinden şuradaki şu kısma tıklayıp direkt transfere tıkladıktan sonra buradan kripto currency olarak istediğiniz kripto parayı seçebilirsiniz. Daha sonra buraya miktarını girip bizim ismimizi buraya yapıştırdıktan sonra iki F A kodunu buraya girip bu Google üzerindeki bir aplikasyondur. Bunu indirip buraya tanımlamanız gerekiyor. Daha sonra ben bir insanım deyip transfer fund'a basmanız gerekiyor. Bu otomatik olarak bizim hesaplarımıza düşecektir. Tekrardan şöyle bir gelelim.
Açalım uygulamamızı. Sizler bu işlemi yaptıktan sonra sistem içerisine gelip ne yapmanız gerekiyor? Sizlere onlardan da bahsedeyim. Sisteme yeni eklediğimiz bir kısım daha var. Bu da profil sekmesi. Sizler, e, kendi cüzdanlarınızdan bizim cüzdanımıza para yatırdıktan sonra buraya kendi, e, FaucetPay adresinizi yazmanız gerekiyor. Buradan FaucetPay'i ben seçiyorum ve buraya kendi isminizi yazmanız gerekiyor. Yani gönderim yaptığınız, e, ismi yazmanız gerekiyor. Bunu da şuradaki Account Settings kısmında sizler kendi isminizi bulabilirsiniz. Username'inizi bulabilirsiniz. Bunu buraya yazacaksınız. Örneğin ben şunu yazacağım. Ekle dedikten sonra sistem size bunu ekleyecektir. Yani sizin cüzdanınız olarak tanımlayacaktır. Örneğin ben, e, H H H diyorum şu anlık. Yani sallıyorum tamamen. Ekle diyorum ve gördüğünüz gibi FaucetPay H H H adlı benim kişisel cüzdan adresime bunlar eklendi. Daha sonra sisteme bunu eklediğiniz zaman bizim kendi ekibimizdeki insanlar bizim hesaplarımıza gelen paraların kimden geldiğine bakarak bunun cüzdan adreslerinin kime ait olduğunu tespit ediyorlar ve ona göre sizin hesabınıza parayı ekliyorlar. Sizin hesabınıza parayı ekledikten sonra sizler örneğin, e, şuradaki cüzdan adresini, cüzdanı güncelledikten sonra buraya dolar şeklinde sizin hesabınıza düşecektir para miktarınız. Daha sonra sizler buradan çekim talebi oluşturmanız gerekiyor. Örneğin FaucetPay ile yatırdınız. Siz sisteme FaucetPay ile bir ödeme yaptınız. Ancak Papara ile veya banka transferi ile bir çekim işlemi yapmak istiyorsunuz. Onun için Papara hesabınızı buradan seçip buraya istediğiniz bir not yazabilirsiniz. Örneğin, e, sisteme kırk dolarlık bir yatırım yapmışsınızdır. Ancak beş dolarını çekmek istiyorsunuzdur Papara'ya. Bunu buradan belirtebilirsiniz. Bunun dışında ödeme ayrıntılarına farklı bir şey yazmanıza gerek yok. Zaten e, Papara kısmına tıkladıktan sonra aşağı tarafı dikkatlice okuduğunuz zaman buradaki değişimleri de sizler algılayacaksınızdır. Neler değişti, neler bitti, onların hepsi burada ayrıntılı bir şekilde yazıyor. Siz buradaki kuralları ve ücretleri yazdığımı kabul ediyorum kısmına tıkladığınız zaman ve tamamla dediğiniz zaman otomatik olarak e, sizlerin hesabına para düşecektir. E, buraya ödeme ayrıntılarına e, bir şey yazmasanız olmuyor maalesef. Bunun için e, küçük miktarda bir hani dört buçuk dolarını beş dolarını çekmek istiyorum tarzında bir şey yazarsanız çok da güzel olur. Daha sonra tabii bunu yaptıktan sonra yetmiyor bunu yapmak. Papara hesabını da tanımlamanız gerekiyor buraya. Papara kısmına tıklıyorum ve adres ekle kısmından Papara numaranızı eklemenizi istiyorum. Burada şöyle bir sıkıntı çıkabilir. Papara adresinizi buraya yazabilirsiniz. Örneğin mesela e, tekrardan ben bir FaucetPay adresi ekleyeyim. FaucetPay adresi eklediğiniz zaman burada H H'yı bir kere daha kullanamıyorsunuz. Çünkü daha önce kayıtlı bir e, kullanım oluyor bu. Ondan dolayı e, size ait bir FaucetPay adresini başka birisi kullanıyorsa bunu engellemek amacıyla e, müşteri hizmetleriyle görüşebilirsiniz. Bunlar size kesinlikle yardımcı olacaklardır. Daha sonra sizler burada Papara ile çekim işlemi yapacaksınız. Onu da sizlere söyledim. Sallıyorum iki yüz bir dört yüz seksen sekiz Dediniz. Tabi on haneli olacak. Ekle dedim ve gördüğünüz gibi Papara numaranız eklendi buraya. Sizler buradaki Papara numarasını artık sizin isminize kayıtlı bir Papara numarası haline geliyor ve bizler, sizler Papara'ya çekim işlemi yaptığınız zaman hiç sizin daha Papara hesabınızı buraya yazmakla vesaire uğraşmanıza gerek yok. Otomatik olarak bizler Papara hesabınızı sistem içerisinden çekerek hesabınıza yolluyoruz. Gerçekten bu güncellememiz güzel bir güncelleme oldu. Her şeyi birazcık daha otomatikleştirmeye çalışıyoruz. Bu sayfada tabii bazı şeyleri de anlatmadım. Aşağı taraftaki kırmızıyla olan yazıları da okuyabilirsiniz. Örneğin kendinize ait sadece dört tane maksimum cüzdan adresi ekleyebiliyorsunuz. Daha sonra herhangi bir adres ekleme olmuyor. E, ayrıca e, sistem içerisine e, sallıyorum Papara numaranızı yanlış girdiyseniz değiştirebilirsiniz. Ancak yanlış girmemeniz halinde ve sizin Papara numaranızı değiştirme hakkınız maalesef yok. Çünkü tek bir hesap tek bir kullanıcıya ait. Ondan dolayı bu tarz işlere girmeyin. Bir hesabı buradan değiştirdiğiniz zaman bir daha da geri alınması mümkün olmuyor maalesef. Burada size tavsiye edeceğim birkaç nokta var. Kesinlikle kendinize ait her bir cüzdana, örneğin Papara'ya bir tane, FaucetPay'e bir tane, diğer işte bankaya bir tane tarzında işlemlerinizi yapın. Hesabınızı buraya kaydettirin. Bunun dışında yapmanız gereken daha farklı bir şey yok. Sizin için zaten bizim ekibimiz çalışıyor olacaktır. Burada yukarı tarafta e, hesabınıza bağlı olan isminiz, e-mailinizi vesaire yazdık. Uygulama sürümünüzü de buradan kontrol edebilirsiniz. Sizin için en güvenli olan şey de Fast Changer'ın son sürümünü kullanmak olacaktır. Bizler her zaman sistemi daha çok güvenli ve daha çok e, basitleştirmeye çalışıyoruz sizler için. Ondan dolayı bize güvenerek sistemi en son sürümde kullanmanızı ben tavsiye ediyorum. Sistem içerisinde dolar alış ve dolar satış adında da iki tane bölüm ekledik. Buradaki dolar alış ve dolar satıştaki miktarlar e, kesinlikle e, nihai miktarlar değil. Sizler burada ödemenizi verebilirsiniz veya çekiminizi verebilirsiniz. Buradaki miktarlar değişir. Bizim e, siparişi size gönderme aşamamızdaki olan dolar alış satış e, son nihai dolar alış satış fiyatı olacaktır. Kesinlikle bunu da unutmayın. Onun dışında buraya örneğin Papara ile bir çekim işlemi yapacaksanız, sallıyorum e, iki dolarınız var. iki dolar yazdıktan sonra tabii ki şu an ben çekemeyeceğim. Çünkü bakiyem bu işlem için yetersiz. E, ancak bakiyem yeterli olması durumunda burada yine aynı şekilde bir açık sipariş bulunacaktı. iki doları çekmek istiyorum veya buraya e, çekilebilir iki dolar tarzında bir şey yazdığınız zaman otomatik olarak bizim e, ekibimizdeki insanlar sizlere yardımcı olacaktır. Burada en önemli atlamamamız gereken bir kısımda birkaç arkadaşa denk geldim. E, burada lütfen minimum yatırım ve çekim tutarını her zaman e, kontrol edin. Papara'da, banka transferinde bunlar e, günlük olarak veya haftalık olarak, aylık olarak neyse değişebilir. Bunları bizler belirliyoruz. Ancak bunları belli bir limite göre belirliyoruz. Çünkü e, bazen sizi teşvik edici bazı promosyonlarımız içerebilir burası e, ve sizleri bu konuda uyarabiliriz. E, bunu dikkate alın. Minimum yatırım tutarının altındaki tutarların da geri dönülmeyeceğini sizler zaten buraya kabul ederek gönderimlerinizi sağlıyorsunuz. Lütfen ondan dolayı kimsenin e, üzülmesini, boşuna e, efor sarf etmesini de ben istemiyorum açıkçası. Ondan dolayı minimum yatırım çekim tutarlarına dikkat ediyorsunuz. Burada dikkat etmeniz gereken. Onun dışında burada e, ne kadar e, fee ücreti kesilecek, onların hepsi açık bir şekilde belirli halde. Burada bunun dışında daha başka söyleyebileceğim bir şey, sistem içerisinde ileriki zamanlarda daha farklı şeyler eklenebilir. Sistem içerisinde sizlere Tron'da hediye ediyorduk. Burada e, Tron'un e, minimum kazanma e, tutarınız birazcık değişti. Onu da dikkate alın derim sizlere. E, burada minimum olacak şekilde şu anda yirmi dolarlık bir e, yatırım işleminde sizlere Tron kazandırıyoruz. Ancak ileriki zamanlarda buradaki yirmi Tron daha da düşebilir veya daha da yükselebilir. Bu e, tamamen şu anki stratejimize bağlı bir durum. Sizler yine aynı şekilde buradan bizlerle iletişime geçebilirsiniz. Aşağı tarafta veya kanalımıza gelerek bizlerle yine iletişime geçebilirsiniz. Instagram'ımız var, Telegram kanalımız var. Buraya gelerek sizler e, bizlere neler olduğunu, sistem içerisindeki rahatsızlıklarınızı vesaire dile getirebilirsiniz diyorum. E, Fast Changer'ın bir nokta sıfır nokta iki sürümü herkese hayırlı olsun diliyorum. E, bol kazançlı günleriniz olsun. Hizmetimizi de seviyorsanız videoyu beğenerek ve bizlere olumlu geri dönüşler sağlayarak ve ayrıca hizmetimizi beğeniyorsanız tekrardan söyleyeyim, bu videonun altına da yazabilirsiniz. Bu hizmet gerçekten güzeldi, ilgilendiler tarzında gerçekten seviniriz. Eğer kötü bir e, durumunuz varsa da onu tekrar aşağıya yazabilirsiniz. Hepinize e, açık bir şekilde sizlere burada bir hizmet sunmaya çalışıyoruz diyelim. Bu videoda anlatacaklarımız bu kadar. Fast Changer yeni sürümü hayırlı olsun diyelim tekrardan. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bol kazançlı günler. Kendinize iyi bakın.